Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gülümseyerek göğe bakıyordu. Bir adam Hazretin gülmesinin sebebini sorunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Evet, göğe bakıyordum. İki meleğin hali beni güldürdü. Onlar kendi yerinde ibadetle meşgul olan mümin bir kulun gece gündüz yaptığı ibadetlerinin mükafatını yazmaları için yeryüzüne indiler. Fakat onu hasta olduğundan dolayı ibadetgahında bulamayınca göğe çıkıp Hak Teâlâ'ya şöyle arz ettiler. Ey Rabbimiz! Biz o mümin kulun ibadetini yazmak için her zamanki gibi onun ibadetgahına gittik fakat onu orada bulamadık, hastalık yatağına düşmüştü. Allah Teala o meleklere cevabında şöyle buyurdu. O mümin kul hastalık yatağında olduğu sürece her gün ibadetgahında olduğu zaman ona yazdığınız her günün sevabı miktarınca ona sevap yazın. Hastalık yatağında olduğu müddetçe onun hayır amellerinin mükafatı bana aittir. Onun mükafatını ben vereceğim der. Şimdi gelelim Peygamberimizin bizden istediklerine. Hertz, Muhammed'in S T H Sale bizden istediği şeyler, bir yaşam rehberi, Hazreti Muhammed S A H Tüm insanlığa gönderilen son peygamber olarak hayatı boyunca insanlara doğru yolu göstermiş, güzel ahlakı ve örnek davranışlarıyla tüm Müslümanlara yol göstermiştir. Onun bizden yapmamızı istediği, arzuladığı, tavsiye ettiği pek çok şey vardır. Bunlar İslam'ın temel esaslarını oluşturur ve bir Müslümanın nasıl bir hayat yaşaması gerektiğini gösterir. İman ve ibadet. Her şeyin başında Allah'a iman etmek ve ona kulluk etmek gelir. Hertz, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın birliğine, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine ve ahiret gününe inanmamızı ister. Namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek ve hacca gitmek gibi ibadetleri yerine getirmemizi tavsiye eder. Doğruluk ve dürüstlük. Hazreti Muhammed S A V her zaman doğruyu söylememizi, yalandan ve hileden uzak durmamızı öğütlerdi. El-Emin, güvenilir kişi lakabıyla tanınmıştır. Yalan söylemenin insanı günaha götüreceğini ve Allah'ın rızasını kaybedeceğimizi belirtirdi. Adalet ve hakkaniyet. Her zaman adil davranmamızı, kimseye haksızlık etmememizi isterdi. Zengin fakir, büyük küçük ayrımı yapmaz, herkesin hakkını gözetirdi. Adaletin toplumun huzurunu ve güvenini sağlayacağını vurgulardı. Merhamet ve şefkat, insanlara ve hayvanlara karşı çok merhametliydi. Yetimlere, kimsesizlere ve hastalara yardım ederdi. Merhametin insanı Allah'a yaklaştıracağını ve cennete götüreceğini müjdelerdi. Hoşgörü ve saygı, farklı inançlara ve düşüncelere saygı duyar, insanları kırmazdı. Hoşgörünün toplumda barışı ve cömertliği sağlayacağını belirtirdi. Cömertlik ve yardımseverlik. Cömert olmamızı, ihtiyaç sahiplerine yardım etmemizi tavsiye ederdi. Cömertliğin malı bereketlendireceğini ve Allah'ın rızasını kazandıracağını söylerdi. İlim ve öğrenme.
İlim öğrenmeye büyük önem verir, insanları cehaletten kurtulmaya teşvik ederdi. İlim öğrenmek her Müslümana farzdır buyurmuştur. İlimin insanı doğru yola götüreceğini ve dünyada da ahirette de mutlu edeceğini belirtirdi. Çalışkanlık ve gayret, tembellikten kaçınmamızı, çalışkan ve gayretli olmamızı isterdi. Çalışmanın insanı başarılı kılacağını ve geçimini sağlayacağını söylerdi. Sabır ve şükür, zorluklar karşısında sabırlı olmamızı, nimetler karşısında şükretmemizi tavsiye ederdi. Sabrın insanı güçlendireceğini ve Allah'ın yardımını çekeceğini belirtirdi. Ahlak ve güzellik, güzel ahlaklı olmamızı, kötü davranışlardan kaçınmamızı isterdi. Güzel ahlakın insanı sevdireceğini ve cennete götüreceğini müjdelerdi. Aile ve toplum, ailemize ve topluma karşı sorumluluklarımızı yerine getirmemizi tavsiye ederdi. Tavsiye ederdi. Aile bireylerine karşı sevgi ve saygı göstermemizi, topluma faydalı bireyler olmamızı isterdi. Hertz, Muhammed'in Seatere'de bizden istediği şeyler aslında bir Müslümanın nasıl bir hayat yaşaması gerektiğini gösteren bir rehber niteliğindedir. Bu öğütlere uyarak hem kendimiz için hem de toplum için faydalı bireyler olabilir, hem bu dünyada hem de ahirette mutluluğa ulaşabiliriz. İşte size tüm bunları özetleyen kısa bir kurgu anlatalım. Halit, hayatın anlamını arayan bir gençti. Zengin bir ailede büyümüştü ama mutsuzdu. Bir gün bir adamın insanlara bir şeyler anlattığını gördü. Adamın adı Muhammed'di. S A V. Halit, Hazreti Muhammed'in S A V sözlerinden çok etkilendi. Her gün onun yanına gitmeye başladı. Hertz, Muhammed, S A V, Halid'e İslam'ı anlattı. Halid, onun sözlerini dinledikçe içindeki boşluk kayboldu. Hertz, Muhammed, S A V T A V Halid'e merhametli, cömert, doğru ve çalışkan olmayı öğütledi. Halid bu öğütleri dinleyerek daha iyi bir insan oldu. Huzur ve mutluluğu buldu. Halid büyüdü, evlendi, çocukları oldu. Hertz, Muhammed'in S A K yolundan giderek ailesine ve topluma faydalı bir birey oldu. Çocuklarına da onun öğütlerini anlattı. Halid'in hikayesi Hazreti Muhammed'in öğütlerinin bir insanın hayatını nasıl değiştirebileceğini gösteren bir örnektir. Onun öğütlerine uyarak biz de daha iyi bir insan olabiliriz.